Allah'ım, ben dökülsem de sen toparla beni.
Bir kere doğduğuna inanmak büyük yanılgıdır. İnsan her sabah yeniden doğar. Her yanı hediyelerle doludur. Gören gözler, duyan kulaklar, sağlam eller, ayaklar, atan bir kalp, hepsi yenilenerek yeniden doğar. Sadece zihin aynılıktan kurtulmada zorlanır. Her şeyi tekrar zanneder. Oysa uykuda alınan her şey sabah tekrar hediye edilir. Kimse kendine yeni bir el, ayak, göz, kulak hediye edemez. Onlar Yaradan'ın lütfudur. Ama herkes kendine yeni bir zihin dizayn edebilir. Bu da tüm lütufların kabulüdür. Yani o gözler güzel görecek, dil güzel söyleyecek, kulak iyi duyacak, ayak mücadeleye, el sevgiye dokunacak.